birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Abi merhaba arkadaşlar, biz sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta 1734 kupayız arkadaşlar. Size bu tavsiyem var arkadaşlar. Yeni gelecek karakteri Süper Ender. Diğeri de şey arkadaşlar. Arkadaşlar diğeri şey neydi, efsane bir belki arkadaşlar öyle diyorlar. Arkadaşlar o bugün bu gelecek karakter arkadaşlar işte diğeri de arkadaşlar o robot, diğer robot çok güzel arkadaşlar. O bence çıkartma isterseniz arkadaşlar ama çıkartması zor olur size. Siz elmas toplayın arkadaşlar. Belki özel teklifler vardır. Biz oyuna başlayalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Başla. Aa. El Primo kutu kasıyor. Aman. Ama El Primo geliyor. Vurma. Abi El Primo vurma. Geber orada. Oha. Poco mu? Oha. Aa, öldük. Abi ya. Abi ne güzel vuruyorduk adam. Her neyse arkadaşlar. Bir artı kazandık Allah'tan. Oo, deliye vurdu. Güzel. Arkadaşlar o da 35'i vurdu. Ne oluyor ya? Arkadaşlar kulübe giriyorum. Süper oyuncuya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar geldiğinizde beni geçmek istemeyin. İnşallah geç. Ben ne bileyim işte. Arkadaşlar siz bence büyük kutu, ücretsiz kutu yiyin. Arkadaşlar ben ne yiyemiyorum? Arkadaşlar ben bir karakter katıyor meraklanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden açıyorum geldikleri. Şap açıyorum, şap açıyorum, şap açıyorum arkadaşlar. O yüzden vaktim olmuyor. Arkadaşlar biz başlayalım konuşmak ağzımızı dolandırmaktan. Sonra zaman gitmesin.
Zaman neyine gidecek? Video çekiyoruz biz. Shelly tam önümde. Arkadaşlar ben bu biraz donsaydı var ya, Shelly bizi öldürmüştü ve 10. olmuştu. Her neyse, hadi bir enerji aldık. Var. Aa, buraya hiç kimse gel. Aa, burada enerjili bir şey gördüm. Mr. P miydi acaba? Evet. Burada Carl'ı ölecek bence. Abi Leon üstüne koş. Leon kardeş. Leon üstünesin ya. Ha, Mr. P. Mr. P. Vur ona, öldür onu, öldür onu. Eyroni. Ah. O tarete bir tane vursa geberecek. Arkadaşlar. Ya bir 14 olmadı ya bu rütbe. Neden olmuyor? Her neyse biz yine atarız. Başladı. Donmadı, tamam. Donsaydı kötüydü. Kupa kaybetmek istemem. Bir kez bir tane falan alsam güzel. Aldım. Aldım mı? Aldım. Arkadaşlar bu arada ben Yıldız Usta kanalıma gelmeyi unutmayın. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar gelin işte. Abone olun, like atın. Arkadaşlar. Ironi. Oha, Ironi geldi. Ve beni öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Evet. Ya bir olmadı ya. Arkadaşlar her neyse biz oynuyoruz. Eğlencesini çıkartıyoruz. Oynayarak eğlence çıkarılır.
Arkadaşlar bu arada Darley beni bir kez öldürmüştü. Hep Darley'ler öldürüyordu arkadaşlar. De çekmeden. İnşallah bu sefer öldüremez. Ben onu öldürürüm. Arkadaşlar o Darley 0 enerjiliydi. Ben 9 enerjiliydim. Arkadaşlar birden görmeden üstüme koştu. Arkadaşlar. Max gel. Aa, Max gel dedim. Max gitti öldü. Gel demedim ama. Aa, bunlar birlik mi olmuş? Aa, ikisi de öldü. Adam beleşten kaldı. Bak bak, atlama. Atlama lan adamın üstüne. Vay seni gidi. Her neyse. Of ya. Abi. Ben 14 etmeden videoyu ben onu 14 edeceğim ve videoyu kapatacağım. Öyle. Ben de öyle abi. Siz öyle çok çekiyorsunuz. Siz daha beni tanımamışsınız. Tanımışsınız. Ben Yıldız da. <laughs> Her neyse arkadaşlar, biz oyunumuza dalalım. Biz lafa dalmayalım. Öldürme. Ah. Abi ya. Ama oraya ultiyi atarsın, orada da ölürsün. Arkadaşlar bir de küfür ettim. Pardon. Bir vermedi ya. 6. Aa, gelmiş mi? 20 tane gelmiş. Ben de diyorum neden veriyor? Her neyse. Arkadaşlar benim kankam diyorum, kopyam burada, o düşmanım. Ben düşmanım. Bak bana dolanıyor. Bana dolan, bak seni ateş eder. Oy. Nathan. Nathan ne o? What? Aa bak arkadaş olmak istiyor. İyi ya, sen beni öldüreceksin. Abi tamam. Abi adam bizi öldürme ya. Abi ya. 7 olsun belki. Abi 2 ver. Arkadaşlar her neyse ben bunu hallederim. Arkadaşlar ben videoyu böyle kapatıyorum.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın buralar. Arkadaşlar, kanalıma çok abone olun. Çok like atın. Size o yeni gelen karakterleri ne zaman gelecek söyleyeyim. Arkadaşlar ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.